Minişler bir dilim pasta. Üzgünüm, üzgünüm. Biraz daha sakin olmayı denesen. Olamam. Neden? Çünkü bugün benim doğum günüm. Biliyoruz. Sanki niçin buraya geldik? Bilmem. Ah, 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 ah. Meri abla, Meri abla, Meri abla. Efendim, pasta oldu mu? Bildiğin üzere pastayı ben yapmadım bu sene tatlım. Pastayı sipariş etti kahve keyfinden. Peki ne zaman gelecek? Nereden bilebilirim? Sen bilirsin. Bilmiyorum. Ama bilmen lazım. Ama bilmiyorum. Bilmen lazım. Bileceksin, bileceksin. Sen çok mu heyecanlısın? Bilmen lazım. Kızlar lütfen yardım edin. Bilmen, ah, bilmen, bil, bilmen lazım. Bileceksin, bileceksin, tamam mı? Bileceksin, bileceksin, bileceksin. Ne yapıyorsun Bisa? Hediyeni koydum. Umarım beğenirsin. Oo, senden gelen her şeyi çok severim ben. Teşekkürler. Oo, yağcılığa zam gelmiş, haberimiz yok. Sally, artık gelsen de senin bakımını yapsak. Yakında parti başlar. Üzgünüm. Önemli değil. Hadi gel otur. Tamam. Bugün kaç yaşına gireceksin? Ee, ben mi? Ben sandalye ile konuşmuyorum Sally. Ha evet. Her neyse, ben bugün on iki yaşıma gireceğim. Hmm, yani bugün Aralık. Sen Aralık'ta mı doğdun? Hı hı. L P S miniş beni Aralık'ta almıştı. Peki sen Azra'nın kaç yaşına, yani kaç yaşına ne zaman girdiğini biliyor musun? Oo, onun doğum gününe daha çok var. Ne zaman? Bir ay sonra. Yani Ocak'ta. Hmm, anladım. Sen L P S minişi gördün öyle değil mi? Tabii ki gördüm. Paketi aldığında kelebeklerim intihar etti. Ne kelebeği ya? Hani böyle herkesin midesinde bir kelebek olur. Sonra çok heyecanlandığında o kelebekler patlar. Benim de kelebeklerim patlamıştı. Elini benim paketime doğru uzattı. Sonra kendimi burada buldum. Miniş kentinde mi? Evet, burası süper bir yer. Sana alışacağız, merak etme. Ben merak etmiyorum ki. Nerede kaldın Simli? Pasta olmadan doğum günü de olmaz. Burasının dolması lazım. O pasta gelecek. İşte geldim. Ben bakarım.
Oo, hoş geldin Simli. Merhaba. Hayırdır, neden geldin? Ben ise burada bir pasta siparişi verilmişti de onu getirdim kahve keyfinden. Hmm, anladım. Bugünkü partide sen yoksun galiba. Ne partisi? Bugün Selin'in doğum günü. Oh, sanırım söylememem gereken bir şey söyledim. Şey, e, <clears throat> bugün hiç kimsenin doğum günü değil. Selin'in doğum günü, o benim kankam sayılır. Ne? Ben İstanbul'u değilim ama neredeyse hemşire sayılırız. O İstanbul'lu, ben İzmirliyim. <laughs> Biz hemşire sayılıyoruz. <sighs> Sanırım içeri gelip onu tebrik etmek veya bir dilim pasta yemek gibi bir niyetin yok, öyle değil mi? Ciddi misin? Selam millet. Seli, Seli. Seli, doğum günün kutlu olsun. Ee, Bela geldi. Hoş bulduk. Partin varmış. Ah, doğum günün varmış. Doğru mu? Ya doğru mu değil mi? Doğru diyorum. Ha tamam. Ben o zaman Meri ablaya yardım edeyim. Pastayı getirdim. Meri abla. Ay, ödümü koparttın. Şimdi senin burada ne işin var? Benim mi? Şey ben pastayı getirdim. Birazcık da Seli benim can dostum olduğu için onun partisine katılayım dedim. Ah, seni kim içeri aldı? Tam olarak şu şahıs. Ama önemli değil, sonuçta buradayım. Ha, pastayı getireyim mi? Ben getirseydim. Ben getiririm. Sakin ve dikkatli ol. Bana sakin mi ol diyorsun sen? Ben bu pastayı buraya kadar getirdim. Artık hiç dökmem. Tamam. Uuu, şapka gibi oldu. Pastamın başımın üstünde yeri var. <laughs> Şimdi çok az kaldı. Bana gel, bana gel, bana. Gelme. Pastacığım. Pasta. Ama ben yenisini yaparım. <gasps> Pastam bu muydu? Kötü mü? Muazzam. Neden yerde? Şey, şu kişi bunu yere düşürdü. Ha, Simli, seni artık kimse benim elimden kurtaramaz. Gel buraya. Ya sakin ol, sakin. Tamam, çok sakinim. Sakinim, sakinim. Gel buraya. Sakin ol. Tamam, bana kızıyorsunuz. Sizi anlıyorum. Ama hatamı telafi edebilirim. Ben daha güzelini yapabilirim. Evet, evet, daha güzelini yapabilirim. Yapabilir misin? Hayır Meri abla, sakın ona bir şey vermeyelim. O mutfağın da altını üstüne getirir. Ama bak, kırılıyorum. Ne var? Gerçekten yapabilirim. Ne? Yapayım mı? Yapayım mı, yapmayayım mı? Tamam, yapmaya gidiyorum.
Sen bence mutfaktan önce göz doktoruna git de bu işaretin ne olduğunu öğretsinler. Başlıyorum. Oo, mutfak bitti. Geliyorum canışlarım. İşte pastamız hazır. Uuu, gerçekten güzel görünüyor. Sanırım haklıymışsın. Güzel pasta yapıyorsun. Oo, teşekkürler. Bu bir iltifat mıydı? Bilmiyor musun? Ha, tabii ki biliyorum. İltifat mıydı? İşte bunu buraya koyalım. Tamam. Fena değil. Güzelmiş. Ben bakıma geri dönüyorum. Hadi Koli. Abla güzel yap beni. Emredersiniz prenses. Ah. Lisa ne yapıyorsun? Acaba neden herkes bana ne yaptığımı soruyor? Merak ettiğimiz için olabilir mi? Hediyelere bakıyorum. Hmm. <gasps> Ben hediye getirmedim. En yakın arkadaşımın doğum günü ve ben hediye getirmedim. O zaman şey yaparım ben. Şey, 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 hmm, buldum. Kurdele. Bir de havuç. Merak etme Şekercik abla, geri getireceğim ama hediye olarak. İşte Seli havuca bayılır. Hı hı. Up, up, evet, iyice saralım. Ta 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 tam işte. Hmm, güzel bir havuç. Ve paketlenmiş şekilde. Çok güzel bence. Bunu hediyelerin yanına koyalım. O havucu sever mi emin misin? Merak etme, o havuca bayılır. Tamam o zaman, hadi bakalım pasta kesme zamanı. Aa, ve ben de. Ben de geleyim. Ben de. Ben de. Oo. İyi ki doğdun sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Sıra hediyelerde. <gasps> Bu kimin böyle? Süper. Bunu kim aldı? Ben aldım. Bu hediye paketinin içinde ne var acaba? Onun içi boş. Ne? Ne? Bu böyle bir şey mi? Evet, o öyle bir oyuncak. Bu da benim hediyem. Şimdi her şey dursun. Benim hediyem geldi. Senin hediyen neymiş? Bu işte, bu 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 havuç. Havuç mu? Ay, ay benim benim havuca alerjim var. Ay, ay iğrenç oldun.
Şimdi bu sefer kimse seni tutamayacak benim elimden. Merhaba arkadaşlar. Ben L P S Miniş'ten Koli. L P S Miniş'in yeni minişiyim. Bugünkü videomuzu da izlemiş oldunuz. Minişler bir dilim pasta, bir dilim pasta evet. İlk öncelikle izlediğiniz için herkese çok teşekkürler. Ve YouTube'da dört bin aboneye de çok minnettarız. Facebook'ta yedi yüz beğeni. Siz bir numarasınız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Bye.